Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir FIFA 23 Kariyer Modu Fenerbahçe Rebuild videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar Avrupa Ligi'nde yarı finalde Arsenal'e konuk oluyoruz ilk maçta. Bakalım deplasmanda bu önemli karşılaşmada nasıl bir sonuç alacağız. Zaman kaybetmeden ben maça geçmek istiyorum. Bugün Dzeko, Ryan Kent, Emre Mor, Szymanski, Fred, Dominguez, Ferdi Kadıoğlu, Perez, Beka, Osayi Samuel ve Livakovic ilk 11 ile sahada olacağım. Maça geçelim arkadaşlar. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Bakalım Arsenal deplasmanında neler yapacağız? Artık yarı finaldeyiz. Kupa bize geliyor mu? Hep birlikte göreceğiz.
As we welcome the two teams to the pitch.
Yavaş yavaş oyuncular stadyuma geliyor. Maça başlayan taraf Arsenal. Haydi Fenerbahçe. Aldık topu. Şimdi Szymanski çok güzel bıraktı. Emre Mor'a. Emre. Haydi. Haydi Szymanski boş kale. 1-0. Szymanski 1-0. Taraftarlarına gidiyor Szymanski Emre Mor'la birlikte. Golü buluyoruz. Enteresan bir gol burada. Emre, Dzeko kaleci ve Szymanski boş kale yapıyor. Ramsdale burada yıkılıyor adeta. Arsenal'in yıldız file bekçisi. Bir çalım gelir mi? Geldi. Ryan Kent gidiyor. Ryan Kent. 2-0. Arsenal şoklarda. Arsenal şoklarda 2-0 yapıyoruz Ryan Kent'le.
Goal for the visitors, number 11, Ryan Kent. A reminder, tickets for the next game are available for sale After today's game.
Şimdi Ferdi ile geliyoruz. Ferdi Szymanski'yi gördü. Szymanski! Mükemmel bir gol, 3-0. 3 yapıyoruz, 3. Arsenal yarı finalde beklemediği bir sonuçla karşılaşacak gibi bugün. Temsilcimiz Fenerbahçe karşısında. Yalnız Ferdi'nin asisti, Szymanski'nin şık vuruşu. Harika bir gol. İnanılmaz. Polonyalı yıldız atıyor, attırıyor, atmaya devam ediyor. 3-0. Ulan benim adamım dibinde, ben vursam adama çarpar. Neyse sıkıntı yok. 3-1.
Goal for Arsenal, number 8, Mark.
Ya artı 3 oldu be. Bitir şu maçı be. Heh. İlla gol yedirecek şerefsiz ya. Emre. Vermedi topu. Szymanski. Ryan Kent'e güzel top. Ryan Kent kaleye. Ya bu kadar kötü nasıl vurursun ya? Offside.
Substitution for Arsenal.
Of of.
Goal for Arsenal, number 9.
Haydi.
Haydi! 4-2. 4-2 yapıyor Ryan Kent. Arsenal'i yıkıyor adeta. Aferin, aferin. Yalnız Emre Mor öyle harika getirdi ki topu. Çok güzel ayak içiyle boş kaleye bırakıyor Ryan Kent. Son dakikada 4-2 yapıyor skoru.
Goal for the visitors, number 11, Ryan Kent.
Ve maç bitiyor. Ryan Kent ve Szymanski'nin ikişer golüyle 4-2 kazanıyoruz. Deplasmanda yarı finalde Avrupa Ligi'nde. Güzel maç oldu gerçekten. Evet arkadaşlar, ilk maçımızı oynadık Arsenal'le bildiğiniz gibi yarı finalde ve kazanmayı başardık 4-2. Şimdi de ev sahibi ekip olarak rövanş maçına çıkacağız ki büyük avantaj bizde. Haydi maça geçelim. Bugün Edin Dzeko, Tadic, Fred, Szymanski, Cengiz Ünder, Dominguez, Perez, Ferdi Kadıoğlu, Beka, Osayi Samuel ve Livakovic ilk 11 ile sahada olacağım Kadıköy'de. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Güzel bir Avrupa serüveni yaşatacağım bu bölümde size ki lig maçı yoktu. Ben de şaşırdım. Direkt Avrupa Ligi'ne geçtik. Bakalım neler olacak. Maça başlayan taraf biz olduk. Haydi Fenerbahçe. Oh. Sağ ayak Szymanski, Ramsdale iyi çıkardı. Tadic ortayı kesti. Cengiz. Ya. Şerefsiz hoca ya. Ya arkadaş ya, kafayı yiyeceğim ya. Vallahi billahi bıktım hepinizden ya. Ya. Çok güzel. Haydi. Haydi be.
Tadic'in ortası. Dzeko! Asmakla. Maalesef olmuyor. İlk yarı 0-0. Çok güzelsiniz. Çok iyisiniz. Szymanski harika geçti. Szymanski götürüyor. Szymanski yanında Dzeko var. Szymanski, Ramsdale yine çıkarıyor ya. Haydi. Szymanski.
Frau Beate Kuhn wird gebeten, sich am Eingang zu melden.
Hani o top defansa çarpıyor.
Ihr Mann wartet auf Sie.
Var ya taca gitse o vuruş canım acımaz.
Frau Beate Kuhn, vielen Dank.
O defansa çarpıyor ya. Aha Liva harikasın. Lan. Hay ananı avradını. Bende gibi görünen top ona nasıl geçiyor ya? Haydi. Aslanım Cengiz haydi. Haydi gol olsun Fred. Direkt ve kaleci, inanamıyorum. Ve 0-0 berabere kalıyoruz ama finale kalan da taraf biz oluyoruz.
Just a couple of questions for you. Thank you. That's all the questions we have.
Evet arkadaşlar, iki Avrupa Ligi maçı, biri deplasman, biri ev sahibi olaraktı ve Arsenal'i elemeyi başarıyoruz ve finaldeyiz artık Avrupa Ligi'nde. Gerçekten mutluyum. Çünkü bunu hak ettik ve bu kupa bu müzeye, bu camiaya, bu Fenerbahçe kulübüne gelecek. Bir videomun daha sonuna geldim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.